Sevgili Tam Adana T V izleyenleri, mutlu akşamlar diliyorum. Hodri Meydan'da karşınızdayız. Ben Ersin Sucu. Bugün yine gerçekleri konuşacağız. Kapılar arkasında gizli kalanları buradan paylaşacağız. Arka bahçede neler yaşanmış bunları ele alacağız. Çünkü samimi konuşacağız. Gerçekleri konuşacağız. Ceyhan'ı daha yaşanabilir bir kent haline getirmek için tüm siyasetçileri, basın mensubu meslektaşlarımı, S T K başkanlarını, iş adamlarını, esnaflarımızı ve Ceyhanlı vatandaşlarımıza tek bir sözümüz var. Gerçekleri konuşacağız. Gerçekleri Tam Adana T V ekranlarında, sizlerin televizyonunda konuşmaya devam edeceğiz. Geçtiğimiz günlerde Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar ve Seyhan Belediye Başkanı Oya Tekin gözaltına alınarak tutuklanmıştı. Önemli iddialar vardı. İstanbul operasyonlu merkezli bir operasyondu ve Adana'ya kadar sıçradı. Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar'a gözaltı kararı verilmişti ve evinde bulunmadığından dolayı bizzat kendisi ulaştığını ifade etti emniyet güçlerine. Ben geliyorum dedi ve gözaltına alındı Adana'da. Seyhan Belediye Başkanı Oya Tekin ise Antalya'da gözaltına alınmıştı. İki belediye başkanı da İstanbul'a gönderildi. Çağlayan Adliyesi'ndeki duruşmada tutuklanarak cezaevine gönderildi. Önemli iddialar vardı. Seyhan Belediye Başkanı Oya Tekin'in eşi bir milyon dolar rüşvet aldığını ve bunu da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Burhanettin Bulut'la paylaştığını itiraf etti. İtirafçı Aziz İhsan Aktaş'ın ifadeleri. Çok büyük bir lanse edildi bu olay ve tüm kamuoyunda tartışılmaya başladı. Bu ucun sonu Burhanettin Bulut'a kadar gidilebilir denildi, kulislerde konuşuldu ve itirafçının e, ifadelerinde yer aldı. Önemli bir iddiaydı İstanbul merkezli bir operasyonda. Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar Adana'da gözaltına alındıktan sonra İstanbul'a gönderildi ve oradan mesajlar gönderdi Ceyhanlı vatandaşlara. Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar göreve gelir gelmez Ceyhanların hakkını, hukukunu, adaletini koruyacağım. Yarım kalmış hikayelerim var. Bu hikayeleri sizlerle tamamlayacağım demişti.
Önce Temizlik İşleri Müdürlüğü'nü yıktı. Kent meydanı yaptı. Daha sonra İsmet İnönü kent meydanı yaptı. Daha sonra İstiklal Mahallesi'nde kent meydanı çalışmalarına kolları sıvadı ve o oraya yöneldi. Yıllardır tapu sorunu yaşayan o mahalleli vatandaşların sorununu çözdü. Temizlik konuşuluyordu bu memlekette. Yollar konuşuluyordu. Konuşulamaz hale getirdi. Bu mesele memleket meselesi dedi. Ceyhanların meselesi benim meselem dedi. Yarım kalmışlığım var dedi. iki bin on dokuzda da aynı hadiselerle karşı karşıya kalan Kadir Aydar pes etmedi. Ve sokakta harıl harıl çalıştı. Her bir vatandaşı dinledi. Belediyenin bürokratlarını sahaya sürdü. Vatandaşları dinleyeceksiniz, çözüm bulacaksınız. Hiçbir şikayet kabul etmiyorum dedi. Ve çıktı sokağa. Her şey çok güzeldi. Ceyhan'da bir şeyler değişiyordu. Değiştiğini her bir vatandaş konuşuyordu. Ve her bir vatandaş Kadir Aydar'ı gönlünde fethetti. Ve her bir vatandaş şimdi Kadir Aydar'ın Ceyhan'da asılı olan ilanlarına, resimlerine bakarak gözyaşlarını sel etti. Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar genç yaşında Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe başkanı oldu. Daha sonra seçilemez dediği yerden Ceyhan'da yüksek oyla seçim kazandı. Çünkü Ceyhanlara verdiği her bir sözü yerine getiren bir siyasetçiydi. Biraz uçuktu, biraz deliydi, biraz cesurdu, biraz duygusaldı, tam halktandı. O yüzden Ceyhanlılar Kadir Aydar'ı kabullendi. Şimdi bir sessizlik hakim Ceyhan'da. Kadir Aydar cezaevinde, Kadir Aydar'a gönül veren vatandaşlar neredeyse yasta. Ceyhan'ın her noktasında Kadir Aydar'ın afişlerini, resimlerini görebiliriz. Her bir vatandaş o resimlere bakarken iç çektiğine şahit oluyor. Gözyaşı dökenlere şahit oluyorum. Çünkü Ceyhan'da bir şeyler değişiyordu. Her gün bir şeyler yenileniyordu. Hatta AK Partililer, M H P'liler, ilçe yöneticileri hmm diyordu. Dudak büküyordu. Kadir Aydar çalışıyordu.
Onlar konuşuyordu. Böyle bir durumdan Silivri cezaevine giden bir yolculuk yaptı. Bu mesele memleket meselesi dedi. Emekliler geçim sıkıntısı yaşıyor, bayramda emeklilerin yüzünü güldürdü. Ceyhan Belediyesi'nin hoparlörlerinden bir ses duyuldu. Torpile gerek yok. Her bir vatandaş, işe ihtiyacı olan her bir vatandaşa Ceyhan Belediyesi'nin kapısı açık dedi. Ve yüzlerce işçi aldı Ceyhan Belediyesi'ne. Temizlik görevlileri aldı. Sokaklar Adana tabiriyle cıncık gibiydi. Artık kimse çöp konuşmuyordu. O yolları konuşmuyordu. Her şey rayında giderken bir sabah İstanbul merkezli operasyonla Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar'ın gözaltına alındığı duyuldu. Bir anda herkes şok geçirdi. Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar, Ceyhan'a sözüm var, hizmet edeceğiz, hizmet edeceğiz, hizmet edeceğiz diye haykırıyordu. Şimdi Silivri cezaevinde Ceyhanlı vatandaşlar da yasta. Ve maalesef bu tutuklamaların ardından Ceyhan Belediye Başkanı görevden uzaklaştırıldı. Ve hemen gözler Ceyhan Belediye Meclisi'ne çevrildi. Meclis seçimiyle Ceyhan Belediye Başkan Vekili seçilecek. Cumhuriyet Halk Parti'den Sevil Yıldız'ın adı geçiyor. Bir yandan da kulislerde çarpıcı isimler var. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar başka isim üzerinden bir çalışma yaptığı ifade ediliyor. İlerleyen zamanlarda hemen bayramın sonrasında bunları hep birlikte şahitlik etmiş olacağız. Ve bir yandan da Cumhur İttifakı'na gözlerimiz çevrildi. Elbette AK Parti'nin meclis üyesinin aday gösterileceği konuşuluyor. Mustafa Kiraz, Dinçer Dinç ve Avukat Salih Aydın'ın ismi var kulislerde, şu ana kadar edindiğimiz bilgiler bu yönde. Tamer Dağlı, AK Parti Adana İl Başkanı Tamer Dağlı, Mustafa Kiraz'a sıcak baktığı biliniyor. Ve bazı milletvekilleri de Dinçer Dinç üzerinden bir çalışma yaptığı da kulislerde konuşuluyor.
Cumhur İttifakı'nın on üç meclis üyesi, C H P'nin on sekiz meclis üyesi var. Ya bu demek oluyor ki üç meclis üyesi Cumhur İttifakı aldığında bir anda ibre AK Parti'nin belediyesine, yani Cumhur İttifakı belediyesine de dönebilir. Böyle bir çalışmada yapıldığı söyleniyor. O yüzden şu anda kıran kırana bir seçim bekliyor Ceyhan'ı. Sevgili Tam Adana T V izleyenleri, bu üç isimden biri meclis üyesi olabilir. Fakat Cumhuriyet Halk Partili meclis üyelerinin kenetlendiği, yine Sevil Yıldız'ı aday gösterilerek hizmete, çalışmalara devam edileceği konuşuluyor Cumhuriyet Halk Partililer tarafından. AK Parti Adana İl Başkanı Tamer Dağlı göreve yeni geldi. Belediye kazanmak istiyor. O yüzden kolları sıvadı. Ve önemli gizli konuşmalar, gizli buluşmalar ve önemli çalışmalar yaptığı biliniyor. Kişiler üzerinden görüşmeler yapıldığı biliniyor. Ve ilerleyen zamanlarda kime aday gösterecek hep birlikte göreceğiz. Gelelim AK Parti'nin geçtiğimiz günlerde İl Danışma Meclis toplantısına. Sosyal medyalara şöyle bir baktım. Bazı yöneticiler ilk günkü aşkla diye yazmışlar. Biz AK Parti'nin ilk günkü aşklarına şahitlik etmiş gazetecileriz. İlk günkü aşkta o salon tıklım tıklım dolardı. Adana milletvekilleri hepsi orada olurdu. Sadece salon değil, salonun dışarısı da dolardı. İlk günkü aşkla, coşkuyla İl Danışman Meclisi gerçekleşirdi. Peki ne oldu? Ben size söyleyeyim ne oldu. Geçtiğimiz günlerde Hodri Meydan'da açıklamıştım. AK Parti Adana İl Başkanı Tamer Dağlı, Adana milletvekillerinden bip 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 bir şey olmaz. AK Parti sözcüsü Sayın Ömer Çelik'ten bir şey olmaz. Bu adam Adana'nın başına bela demişti. Ben bu milletvekillerin olduğu yerde il başkanı asla olmam diye bir de böyle net mesajlar vermişti. Maalesef adama tükürdüğünü yalattırırlar.
Siyasette iki kere iki bazen dört değildir. Her siyasetçiler bunu çok iyi bilir. Siyasette gerçekleri samimice konuşmadığınızda ya da dün söylediğinizi unutup bugün başka bir insan olduğunuzda tokat gibi insanın yüzüne günü geldiğinde vururlar. AK Parti'de birçok S T K başkanları, e, siyasetçiler Ömer Çelik'in Adana'ya ne kadar fayda getirdiğini, organize sanayiden iş insanlarına varana kadar ve Adana'da önemli yatırımlara varana kadar Ankara'da neler yaptığını tüm siyasetçiler bilir. Adana'nın başına bela dediğiniz adamın Adana için kalbi çarptığını tüm siyasetçiler bilir. Sayın Dağlı, siz o koltuğa oturmak için bunları söylemenize gerek yok. Samimi konuşacaksınız. Siz yarın bir şeyler söylediğinizde, şartlar farklı yere gittiğinde başka bir şeyler söyleyebiliyorsunuz. O yüzden samimi siyasetçi değilsiniz. Bu yüzden samimi bir gazeteciyle şu anda karşı karşıyasınız. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum sevgili Tam Adana T V izleyenleri. İl Danışman Meclis toplantısında her şeyi gördük. Adana milletvekillerinden Abdullah Doğru'dan ve daha sonra katılım sergileyen Faruk Aytek'ten başka kim vardı? Sayın Dağlı, bayramlaşmada şöyle bir milletvekillerinin tweetlerine bakarsanız görürsünüz gerçekleri. Abdullah Doğru'nun paylaştığı danışma meclisi bayramlaşmada bir tek resminiz bile yok. Abdullah Doğru her şeyin farkında değil mi? Ve Sayın Abdullah Doğru konuşmasını yaptıktan sonra ya da o danışma meclisini takip ettikten sonra bayramlaşmaya katılırken Sayın Abdullah Doğru ve Sayın Faruk Aytek vatandaşla, AK Partili kadrolarla bayraşım, bayramlaşırken siz nerede oturuyordunuz? Neredeydiniz? Bakın bir fotoğraflara, gerçekleri şahit olursunuz efendim. O yüzden ilk günkü aşkla diye insanları kandırmaya gerek yok. İlk günkü aşkı herkes çok iyi bilir. Sevgili Tam Adana T V izleyenleri, birileri de şirin gözükmek için ilk günkü aşkla diye tweetler atmanıza da gerek yok. Birbirlerine şirin gözükmek için insanlara yalan söylemeye de gerek yok. Her şey ortada. Ve parti sözcüsü Ömer Çelik Adana'ya geldi bayramlaşmak için. AK Parti Adana İl Başkanı Tamer Dağlı O da oradaydı. Karşılayanlar arasındaydı. Ve Sayın Ömer Çelik'in ve Sayın Dağlı'nın fotoğrafına baktığınızda nasıl bir mesaj verildiğini hepimiz çok iyi biliriz. Çünkü siz samimi değilsiniz. Gerçekçi değilsiniz. Siz dün söylediğinizi dünün şartıyla konuşansınız. AK Parti bugün Adana'da bu bölgede neden kan kaybettiğini anlayabiliyor musunuz? Çünkü samimiyetten uzaksınız. Söylediğinizin arkasında bile durmuyorsunuz. O yüzden çıkıp da AK Parti'nin ilk günkü aşkla diye belirttiğiniz sözlerin yalan olduğunu her bir AK Parti şahit oldu. Adana'da ilk defa İl Danışma Meclisi sessiz sakin bitti. Sayın Dağlı, siz gerçekten sözün eriyseniz bu milletvekillerinin olduğu yerde ben il başkanı olmam sözünü söyleyensiniz, gereğini yaparsınız. O zaman Adanalılar da der ki Sayın Dağlı bunu dedi ve arkasında da durdu. Sizce durur mu? Bizce durmaz. Sayın Dağlı'ya geçtiğimiz gün çağrıda bulunmuştum. Ne demiştim? Arayın Sayın Dağlı, AK Parti Ceyhan İlçe Başkanı Süleyman Yeşil hakkındaki iddialarla ilgili videolar, belgeler istemişti benden Sayın Dağlı. Verin bana, ben sabahına görevden alırım demişti. Siz sabahına görevden almayı istediniz de genel merkez size geçit vermedi. Çünkü sizin dört tane ilçe başkanını, hangi ilçe başkanlarını istemediğinizi herkes biliyor. Bunlardan bir tanesi Ceyhan İlçe Başkanı Süleyman Yeşil'den rahatsız olduğunuzu herkes biliyor. Kozan İlçe Başkanı'ndan rahatsız olduğunuzu herkes biliyor. Sarıçam İlçe Başkanı'ndan rahatsız olduğunuzu herkes biliyor. O yüzden sizin kimlerden rahatsız olduğunuzu biliyor. Genel merkezden bunları görevden aldırmak için girişimlerde o bulunduğunuzu herkes biliyor. Ama sizi kim dinliyor? O yüzden Sayın Dağlı AK Parti Adana İl Başkanı olarak o koltukta oturmaktan başka bir şey yapmadığına Adana şahitlik ediyor. Çünkü AK Parti milletin partisi ve yıllarca milleti dinleyen ve millet için hareket eden ve millet için hizmet eden bir partide verdiği sözü, konuştuğunu yerine getirir.
Evet, maalesef İl Danışma Meclis toplantısı sönük geçtiği apaçık ortada. Şimdi gözler ilçe başkanlığına çevrildi. Ceyhanlı vatandaşlar soruyor beni her gördüğü yerde. Telefonlarımıza mesajlar geliyor. Ersin Bey, siz geçtiğimiz Hodri Meydan programında Sayın Dağlı'ya çağrıda bulunmuştunuz. Sayın Dağlı, isteyin size belge göndereyim. İsteyin size görüntü göndereyim. AK Parti Ceyhan İlçe Başkanı Süleyman Yeşil'in nelerle uğraştığına şahitlik edin demiştim. Sayın Dağlı suspus. Her bir AK Partili Ceyhanlı vatandaşlara bunu söylüyorum. Sayın Dağlı aramadı. Bunları da istemedi. Örtbas etmek istiyor galiba deniliyor. Peki yerine kim gelecek? Bunlar tartışılıyor bir yanda. Bir yanda belediye başkan adayı kim olacak meclisten seçilecek olan, bir yanda da Süleyman Yeşil'in yerine kim gelecek? Bunlar konuşuluyor. Ve isimler var sevgili Tam Adana T V izleyenleri. Ama ben bu isimleri sizlere söylemeden önce bunu belirleyenin kim olduğunu, belirleyici gücün kim olduğunu size önce söyleyeyim. Ticaret Odası Başkanı Şeref Can, Tamer Dağlı'yla yakınlığını herkes bilir. Çünkü Sayın Dağlı, e, Sayın Can'ın cezaevi süreciyle ilgili her yerde dile getirmiştir. Çok uğraştım onu cezaevinden çıkarmak için demiştir. O yüzden Sayın e, Can'la Tamer Dağlı'nın ilişkileri ortada. Yani çok uğraştıysa demek ki uğraşılacak, birilerini cezaevinden çıkarmak için uğraşılacak kanallar, yerlerin var olduğunu ifade ediyor Sayın Dağlı. Sayın Can da cezaevinden çıktığında elbette Sayın Dağlı'ya teşekkür etti ve Sayın Can da hiçbir zaman inkar etmez Tamer Dağlı'nın üzerinde ne kadar destek olduğunu. Evet, ilçe başkanlığına kim tercih ettirilecek? AK Parti Ceyhan ilçe başkanını belirleyecek isim kim? Yine Şerefcan olduğu söyleniliyor. Bu kez Şerefcan kolları sıvadı. Nasıl Erol Kahraman'ın meclis listesini belirlemede Sayın Can, Sayın Muhammed İslam Bünül, Sayın Erol Kahraman üçü bir araya gelerek meclis listesini belirlediyse, Bugün Süleyman Yeşil'in yerine alternatif olarak yine Şerefcan'ın belirleyici bir isim olduğu ortaya çıkıyor. Peki Şerefcan kimi isteyecek? Tabii ki en yakın bildiğimiz Muhammed İslam Bünül'ü Ceyhan ilçe başkanı olarak yapabilir deniliyor kulislerde. Bunlar konuşuluyor. Peki Muhammed İslam Bünül Adana'da önemli bir görev alırken Ceyhan'ı tercih eder mi? Ya da emir o şekilde geldiğinde Ceyhan ilçe başkanı bir kez daha Muhammed İslam Bünül olarak devam eder mi? Bunu ilerleyen günlerde göreceğiz. Peki Şerefcan Dinçer Dinç'i ister mi? Evet, bir dönem Şerefcan'ın prensiydi Dinçer Dinç. Sayın Faruk Aytek'e de Dinçer Dinç'in yakın olduğu biliniyor. Milletvekilleri Dinçer Dinç üzerinden bir uzlaşı sağlanabilir ve ilçe başkanı olarak göreve de getirilebilir. Belediye meclis seçimlerinde belediye başkan adayı da olabilir. Çünkü ikili ilişkilerle bu işlerin maalesef Tamer Dağlı ve Şerefcan arasında kurulduğu biliniyor. Buna AK Parti Genel Merkezi nasıl bakacak? İlerleyen günlerde hepimiz şahitlik etmiş olacağız. Peki bir diğer isim Mustafa Kiraz. Mustafa Kiraz'ın da aynı belediye meclis üyesi seçimlerinde, başkanlık seçimlerinde, başkan vekilliği seçimlerinde olduğu gibi ilçe başkanlığında da adı geçen isim var. Mustafa Kiraz. Tamer Dağlı'ya çok yakın olduğu biliniyor. Peki Şerefcan onay verir mi? Muhammed İslam Bünül gibi e, ve Dinçer Dinç gibi ya da Yunus Emre Korkmaz gibi, Bekir Sami Gümüş gibi isimler varken acaba Şerefcan Mustafa Kiraz'ı ister mi? Yani AK Parti Ceyhan İlçe Başkanı kim olacaksa Şerefcan'ın iki dudağının arasında olduğu, Tamer Dağlı'yla çok sıkı fıkı olduğundan kaynaklı belirleyici bir güç olduğu ifade ediliyor. Yani burada AK Parti Adana milletvekilleri ne kadar söz sahibi olacak? Bunu hep birlikte göreceğiz. Hem belediye başkanlığı seçiminde hem AK Parti'nin yeni ilçe başkanı olacak isimde. Bunların hepsine şahitlik edeceğiz sevgili Tam Adana T V izleyenleri. Bu arada tabii yine dikkatlerden kaçmayan bir diğer isim de Bülent Demirel. Sosyal medyada bugünlerde bir şeyler paylaşıyor, dikkat çekiyor, dikkat çekmeye çalışıyor Sayın Demirel. Ve Ceyhan kamuoyunda da kulislerde de Sayın Demirel'in ilçe başkanı olacağı konuşuluyor. Bülent Demirel'e Tamer Dağlı geçit verir mi? Şerefcan sıcak bakar mı? Onu da geçtiğimiz günlerde Değerlendireceğiz. Çünkü Bülent Demirel Ömer Çelik tarafından da sevilen bir isim. Daha önce Ferrari demişti Bülent Demirel için. Oradan hatırlıyorum. Ee, bakacağız efendim geçtiğimiz günlerde neler olacak. Çok sıcak bir gündem olacak Ceyhan'da. Hem AK Parti Ceyhan İlçe Başkanlığı kaynıyor, kazanı kaynattılar. Ve aynı zamanda belediye başkanlığı seçimi var, başkan vekilliği seçimi. Kazan kaynıyor, neler olacak? Hep birlikte takip edeceğiz sevgili Tam Adana T V izleyenleri. Yine Ferhat Aslan ismi var. Kulislerde konuşuyor genç bir isim. Bunlar da e, ele alınıyor. Yine avukat Salih Aydın var sevgili Tam Adana T V izleyenleri. Onu da yakın olarak artık tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Tamer Dağlı'nın, AK Parti Adana İl Başkanı Tamer Dağlı'nın talimat verdiği isim. Ersin Sucu'yu verin mahkemeye dediği isim. Yani Sayın Dağlı, Salih Aydın ilişkisinin hangi boyutta olduğunu bilemiyoruz. Acaba Sayın Dağlı ilçe başkanlığında ya da başkan vekilliği seçimlerinde değerlendirir mi? Hep birlikte göreceğiz. Yani ilçe başkanlığı seçiminde de, e, belediye başkanlığı seçiminde de kimlerin adı bu şekilde konuşuluyor ve kimler gelecek, yine ilerleyen zamanlarda analiz etmeye, konuşmaya devam edeceğiz sevgili Tam Adana T V izleyenleri. Efendim, Ömer Çelik önemli bir isim Adana'da. Öyle kolay kolay her lafı yutacak bir isim değil. Ömer Çelik Adana'da değil, Türkiye'de önemli bir isim. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde siyasetle ilgilenen her kesimin bildiği bir isim. Yani çok önemli bir isim. Öyle Adana'da Tamer Dağlı'nın diline doladığı bir isim değil. O yüzden Ömer Çelik'in Türkiye'de yaptığı çok büyük işler var. Sayın Dağlı'nın sözüyle hareket edecek bir isim de değil. Adana'da hiçbir insan da Sayın Dağlı'nın kullandığı bir kelimeden dolayı Sayın Ömer Çelik'i silecek bir isim de değil. Ömer Çelik, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yıllardır yol arkadaşlığını yapmış ikinci isimden bahsediyor. O yüzden bu kadar önemli bir ismi ağzınıza doladığınız, Adana'nın başına beladır bu adam dediğiniz isim öyle yenilir, yutulur bir isim değil. Boğazınızda kalır, midenizde kramp girer. O yüzden Ömer Çelik'in adını ağzınıza aldığınızda düşünmek gerekir. Mutlu akşamlar efendim.